Kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasılsınız anneciğim, iyi misiniz?
İyiyim çok şükür.
Ne yapacaksınız burada? Su kaynıyor da başlamış hazırlanmaya.
Su böreği, su böreği yapacağız.
Hey, su o yüzden kaynıyor.
Evet.
Malzemelerimizi söyleyelim. Şimdi köyümüzde su böreği yapacağız.
Evet.
Buradaki usul ve malzemeler nelermiş öğrenelim annemizden.
Önce unumuzu, hı, unumuzu koyacağız.
Tuluk peyniri var, mutlaka var. Un var.
Yumurtamızı dökeceğiz içine. Yumurta koyacağız.
Evet.
Pul biberimizi atacağız. Maydanoz koyacağız için içine.
Evet.
Tuz atıp hamuru yoğuracağız.
Pul biber niye var?
Pul biber de peyniri güzelleştirsin.
E biraz daha böyle lezzetli, hafif acılı olsun.
Evet. Hı, evet.
E buradaki şimdi su böreği belki Türkiye'deki en lezzetlisi. Çünkü tuluk peynirinden yapılıyor.
Evet.
Peyniri çok özel. E bir de buranın kendi unuyla olacağı için biraz bırakın da efendim iyi oluversin diğerlerinden.
Evet. Közde de, közde de kızartacağız.
Şurada mı yapacağız?
Evet. Şöyle deşeceğiz köz, közü önümüze.
Külün içinde. Yani çebiç bayağı işe yarayacak bugün.
Evet, közü. Atayım mı malzemesini?
Evet. Yapalım mı?
Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Suyumuz kaynadı.
Onu da haşlayacağız ekmeğini.
Biz o, o orada sadece haşlaması yapılacak. Su böreği acaba burada farklı mı? Bildiğimiz bir su böreği mi? Merak ediyorum şu an.
Unu döküyoruz.
Hamurunu hazırlıyoruz. Hamurumuzu yoğurduk.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Hamuru keseceğiz. Beze dökeceğiz, beze yapacağız.
Evet.
Ee, yarısını altına, yarısını üstüne yapacağız bezenin.
Kaç kat?
Dört kat aşağı altına, dört kat da üstüne. Hı hı, yapalım.
Yapalım o zaman. Sen şimdi bunu açman mı gerekiyor?
Evet.
Bak orada fabrika var, hamur fabrikası. Gönderelim mi? Açsınlar bize.
Evet. Ben bezesini istiyorum.
sekiz tane mi lazım?
Hı hı.
Gönderelim. sekiz tane bazeden yufka istiyoruz. Ardından devam ediyoruz. Orada devam ediyor işlemler. Hızlı ve seri çalışan bir fabrikamız var orada. Annelerimiz sekiz tane yufkayı bir dakikada açtı, gönderdi. Peki geldiğinde ne oluyor? Önce burada kaynar suya gönderiliyor. Ardından soğuk su, sonra burada e, üst, üst kısımlara doğru parçalanıyor ve diziliyor. E, ilk dört katını parçalamadık. Direkt dizdik onları, değil mi?
Yok yok, parçaladık.
Onu da mı yaptık?
Tek altta,
Ben ne ara görmedim onu. Ne zaman parçaladın?
tek alttakini parçalamıyor.
Ha, bir tek altta. Ha, onu gördüm o zaman.
Bir de malzemenin üstü parçalanmadı.
Bir de malzemenin üstü.
En altla en üstü parçalamıyorsunuz. Hamuru diğer kısımları yırtıyorsunuz. Evet. Kaynatıyorsunuz, soğutuyorsunuz, diziyorsunuz. Ve çok lezzetli bir su böreğine kavuşuyorsunuz. Bunlar böyle parmaklarınızı yersiniz. Normal bir su böreği değil. Arasındaki peynirden ve her şeyin doğal olması sebebiyle çok lezzetli oluyor. Bunu bu şekilde yapıyoruz. En üst katını da koyuyoruz. Sonra tereyağı mı?
Yok. Bunu böyle kızartacağız, çevirince tereyağı bir daha koyacağız tepsi.
Çevirince tereyağı.
Tepsi.
Ondan sonra kesiliyor.
Evet.
Yemeğe hazır oluyor.
Hı hı.
Eline sağlık anneciğim.
Hepsi doğal. Yumurtası doğal.
Her şey o yüzden çok lezzetli oluyor.
Peyniri, tereyağı, her şey doğal. <laughs>
Birazdan en lezzetli su böreğini tadacağım inşallah. Annemizin ellerine sağlık. Teşekkür ediyoruz ve
Afiyet olsun.